Değerli yarışseverler, yirmi beş Temmuz Cumartesi Ankara'da gerçekleştirecek koşularda start alacak olan safkanların bazılarının idman pisti görüntüleriyle sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızın ilk konuğu, ilk koşuda iki numarayla start alacak olan Benim Tay. Mustafa Altukaler'le yirmi üç Temmuz'daki bu çalışmasında altı yüzünü kırk bir nokta dört, dört yüzünü yirmi yedi yaptı Benim Tay. dört numaralı Canlı Haber altı yüz kırk iki nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz işini Serhat Kansu eşliğinde takvim yaprakları Temmuz'un yirmi üçünü gösterirken gerçekleştirdi Canlı Haber isimli safkan. beş numaralı Flycan ekranlarda Aprantisi eşliğinde yirmi üç Temmuz tarihindeki bu galobunda altı yüz kırk dört, dört yüz yirmi dokuz nokta iki oldu. altı numaralı Gül Atmi İsa Katar'la yirmi üç Temmuz tarihindeki bu çalışmasında altı yüz kırk, dört yüz yirmi altı buçuk rakamlarına imza attı Gül Atmi. altı numarayla start alacak olan Gül Atmi'nin hemen ardından sekiz numaralı Irmak ve Tuana ön ekranlarınıza yansıdı. Öndeki safkan Irmak. Vedat Abiş'le yirmi üç Temmuz tarihindeki bu galobunda altı yüz kırk bir nokta dokuz, dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu Irmak'ın. Öndeki isim Irmak'tı. Tuana ile birlikte çalışmıştı. dokuz numaralı Kozancan, Hasan Yıldırım eşliğinde ekranlarınıza yansıyan bu çalışmasını yirmi üç Temmuz tarihinde günün erken saatlerinde gerçekleştirdi. Sprintinde dört yüz yirmi sekiz nokta iki oldu Kozancan'ın. on iki numaralı Söğütlü Mehmet Çelik'le çalıştı. yirmi üç Temmuz tarihindeki sprintinde dört yüzünü yirmi sekiz nokta dört yaptı Kırsafkan. İlk koşuya ait son görüntü ekranlarınıza yansıyacak on üç numarayla start alacak olan Wind Girl, Mehmet Akyavuz eşliğinde yirmi üç Temmuz'daki bu galobunda altı yüz kırk üç buçuk dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu Wind Girl'ün. bir numaralı Mapro, Mehmet Çelik'le yirmi üç Temmuz tarihindeki günün erken saatlerinde gerçekleştirdiği bu galobunda sekiz yüz elli bir dört yüz yirmi beş nokta iki yaptı. Mehmet Çelik'le çalışmıştı Mapro. iki numaralı Serap Görde günün erken saatlerinde çalıştı. Can Yıldırım eşliğinde yirmi iki Temmuz tarihindeki galobunda sekiz yüz elli iki nokta altı dört yüz yirmi altı oldu. üç numaralı Dura Bey iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli dört yüz yirmi beş nokta iki idi. Uğur Temur'la ekranınıza yansıyan bu çalışmasını Dura Bey yirmi üç Temmuz tarihinde gerçekleştirdi.
dört numaralı Leopon Secret Lover'la çalıştı. İçteki isim Leopon. Bini bir sıfır bir nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta üç oldu. Harun Çanakçı'yla yirmi Temmuz tarihinde gerçekleştirmişti bu galobunu Leopon. beş numaralı Never Enough ekranlara yansıyor. İbrahim Temel eşliğinde yirmi üç Temmuz tarihindeki bu galobunda sekiz yüzünü elli bir nokta beş, dört yüzünü yirmi beş nokta iki yaptı Never Enough. altı numaralı No Way Out Sadık Yıldız'la günün erken saatlerindeki galobunda sekiz yüz elli bir nokta beş, dört yüz yirmi beş nokta altı oldu Safkan'ın. Bu çalışmasını yirmi üç Temmuz tarihinde gerçekleştirmişti No Way Out. yedi numaralı Derbentli. O da günün erken saatlerinde çalışmayı tercih eden isimlerdendi. Halil İbrahim Akçay'la yirmi üç Temmuz'daki bu galobunda altı yüzü otuz sekiz nokta yedi, dört yüzü yirmi beş rakamlarına imza attı Derbentli.
Ben açıyorum. Yalçın abinin girdiği kapıdan girin gençler.
on numaralı Mi Majör Ozan Bulut'la yirmi üç Temmuz tarihinde altı yüzünü otuz sekiz nokta iki, dört yüzünü yirmi beş rahat yaptı Mi Majör.
Yalçın abinin girdiği.
bir numaralı Speed Force. Üçüncü koşuya ait ilk görüntü. İsmail Gür'le yirmi üç Temmuz tarihinde altı yüzünü kırk buçuk, dört yüzünü yirmi altı rahat yaptı Speed Force. iki numarayla start alacak olan Rüzgar Han Bey. İdman Pisti programında ekranlara yansıyan bu çalışması yirmi üç Temmuz tarihinde İsmail Demir eşliğinde gerçekleştirdi. Çalışma sonucunda rakamsal değerler bini bir sıfır dört nokta altı, dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. üç numaralı Alaska. Bünyamin Polat'la yirmi üç Temmuz tarihinde günün erken saatlerindeki bu galobunda altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş rakamlarına imza attı Alaska. dört numaralı Black Mert, İsmet Akkılıç'la çalıştı. Takvim yaprakları Temmuz'un yirmi üçünü gösterirken. Galop sonucundaki rakamsal değerlerse sekiz yüz elli bir nokta dört, dört yüz yirmi beş nokta iki oldu Black Mert adına. Programımızın bir diğer konuğu beş numarayla start alacak olan Fast Fantastic Ethem Metin'le yirmi üç Temmuz tarihinde altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüzünü yirmi dört nokta yedi yaptı Fast Fantastic. altı numaralı Şahinan Sait Kan'la altı yüz otuz dokuz nokta dokuz, dört yüz yirmi beş nokta dokuz galobunu yirmi üç Temmuz tarihinde gerçekleştirdi Safkan. yedi numaralı Sin İsmail Gür'le yirmi üç Temmuz'daki bu galobunda altı yüz otuz altı nokta dört, dört yüzü yirmi dört rakamlarına imza attı.
Sinin ardından üçüncü koşuya katılacak bir diğer isim sekiz numaralı Last Dance Ride görüntü ekranlarınıza yansıyor. Tuncay Bulama ile yirmi üç Temmuz tarihindeki bu çalışmasında altı yüz otuz dokuz nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu Last Dancer'ın. Üçüncü koşuya ait son görüntü Hunting iç pistte çalışmıştı günün erken saatlerinde sekiz yüz elli bir nokta üç, dört yüz yirmi beş nokta iki işini yirmi üç Temmuz'da Mehmet Keskin eşliğinde gerçekleştirdi Hunting. İdman Pisti programında sırada dördüncü koşuya ait görüntüler var. Bir numaralı Alderamin ekranlarda. Onur Yılmaz'la yirmi iki Temmuz tarihinde binini bir on nokta dokuz, dört yüzünü yirmi dokuz yaptı Alderamin. Öncü Pınar Burhan Yeşilbudak'ta çalıştı Temmuz'un yirmisinde. Galop sonucundaki rakamsal değerlerse Safkan için sekiz yüz elli yedi, dört yüz yirmi sekiz oldu.
Murat otur sıcak canım. Şşş, geç yere otur.
beş numaralı Ildır esintisi ekranlara yansıyor. İsa Katar'la on dokuz Temmuz tarihinde bini bir on iki, dört yüz yirmi dokuz nokta dört rakamlarını yakaladı Kır Safkan Ildır esintisi. yedi numaralı Asil Rüzgar Mehmet Akyavuz'la çalıştı. yirmi üç Temmuz'da sekiz yüz elli altı nokta dört, dört yüz yirmi sekiz oldu. sekiz numaralı Atlas Çiçeği altı yüz kırk iki buçuk, dört yüz yirmi yedi nokta dört işini Servet Ceylan'la yirmi üç Temmuz tarihinde gerçekleştirdi Atlas Çiçeği.
Kaburgaların arası açıyor.
Beşinci koşuya ait ilk görüntü. dört numaralı Agah Mehmet Keskin'le yirmi üç Temmuz'da altı yüz kırk iki buçuk, dört yüz yirmi yedi nokta dört yaptı Safkan. beş numaralı Yantar ekranlarınıza yansıyor. Uğur Temur'la yirmi üç Temmuz'da günün erken saatlerinde çalıştı. altı yüz kırk dört nokta iki, dört yüz yirmi sekiz nokta altı oldu. altı numaralı Altın Onur Sadık Yıldız'la yirmi dört Temmuz tarihindeki sprintinde dört yüzünü yirmi sekiz yaptı. yedi numaralı Çivici Bora Serinkaya ile yirmi üç Temmuz tarihinde altı yüz kırk üç nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dokuz yaparak yarınki çalışması öncesindeki hazırlıklarını da tamamlamış oldu. Çivici iç pistte çalışmıştı. sekiz numaralı Fahrenheit Mahmut Yardımcı ile yirmi iki Temmuz tarihindeki bu çalışmasında sekiz yüz elli altı buçuk, dört yüz yirmi sekiz nokta üç rakamlarını imza attı.
dokuz numaralı Özayberk İsmet Akkılıç eşliğinde ekranlarınıza yansıyan bu çalışmasını yirmi üç Temmuz tarihinde yaptı. altı yüz kırk dört nokta üç, dört yüz yirmi dokuz buçuk oldu. Güldüren Kız Kösef. İçteki safkan Güldüren Kız. Değerli izleyenler, Hüseyin Budak'la yirmi dört Temmuz tarihindeki sprintinde dört yüz yirmi sekiz nokta dört oldu Güldüren Kız'ın. Dıştaki isimse Kösef'ti. İdman Pisti programı altıncı koşuya ait görüntülerle devam ediyor. dört numaralı Süper Baba ekranlarda Metehan Kılınç'la yirmi üç Temmuz tarihindeki bu galobunda altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta yedi rakamlarına imza attı Süper Baba. beş numaralı James, Mehmet Aygün'le yirmi üç Temmuz tarihinde altı yüz kırk, dört yüz yirmi altı buçuk galobuyla yarınki koşusu öncesindeki hazırlıkları da tamamlamış oldu. yedi numaralı Dallas, Zülfikar Kurt'la yirmi üç Temmuz tarihinde çalıştı. Çalışma sonucunda rakamsal değerler altı yüz otuz sekiz nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta sekiz oldu. sekiz numaralı Cavaradossi, Mehmet Geneş'le on yedi Temmuz tarihinde bini bir sıfır beş nokta iki, dört yüzü yirmi altı yaptı Cavaradossi. altıncı koşuya ait görüntüler on numaralı Miss Matra ile devam ediyor. Uğur Temur'la yirmi üç Temmuz tarihinde günün erken saatlerinde çalıştı. Miss Matra altı yüz otuz yedi nokta yedi, dört yüz yirmi dört nokta yedi oldu. on iki numaralı Sefer Usta ise iç pistte Ethem Metin'le çalıştı. on dokuz Temmuz tarihli bu görüntüsünde sekiz yüz kırk sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta dört oldu Sefer Usta isimli safkanı. yedinci koşuda start alacak isimlerden iki numaralı Benzenci de iç pistte çalıştı. Mehmet Çelik'le bini bir on üç nokta yedi, dört yüz yirmi dokuz oldu. yirmi Temmuz tarihinde gerçekleştirmişti Benzenci bu çalışmasını. beş numaralı Cilan ekranlarda Mehmet Salih Çelik'le on dokuz Temmuz tarihindeki galobunda binini bir on üç, dört yüzünü otuz nokta iki yaptı Cilan. altı numaralı Güneşin Gülü Hüseyin Budak'la yirmi üç Temmuz tarihindeki bu galobunda altı yüz kırk üç buçuk, dört yüz yirmi sekiz buçuk rakamlarını yakaladı. sekiz numarayla start alacak olan Nuray Altun, İsa Dilber eşliğinde yirmi üç Temmuz tarihinde gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli yedi nokta dokuz, dört yüz yirmi sekiz nokta dört oldu.
on numaralı Sanafir Zülfikar Kurt'la yirmi üç Temmuz tarihindeki bu çalışmasında altı yüz kırk bir nokta altı, dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu Kır Safkan'ın. on bir numaralı Tuana, arkadaki Safkan Tuana, öndeki isim Irmak. Tuncay Bulamay'la yirmi üç Temmuz tarihindeki bu galobunda altı yüz kırk iki nokta dört, dört yüz yirmi sekiz nokta iki yaptı Tuana. Arkadaki Safkan Tuana, öndeki isimse Irmak'tı. İdman Pisti programı sekizinci koşuya ait görüntülerle devam ediyor. bir numaralı Fire of World ekranlarda Ozan Bulut'la çalıştı. Günün erken saatlerinde sekiz yüzünü elli nokta dört, dört yüz yirmi dört buçuk yaptı. Safkan yirmi üç Temmuz tarihinde gerçekleştirmişti bu çalışmasını. iki numaralı Justice for All Güven Gökçe ile yirmi üç Temmuz tarihinde sekiz yüz kırk dokuz buçuk, dört yüzünü yirmi üç yaptı. Justice for All'un ardından sekizinci koşuya ait bir diğer görüntü geliyor. üç numaralı King Berkay Mustafa Altukader'le yirmi üç Temmuz'da sekiz yüz kırk sekiz nokta altı, dört yüz yirmi dört buçuk yaptı King Berkay. beş numaralı Mars Ozan Bulut'la altı yüz otuz altı nokta altı, dört yüz yirmi üç nokta sekiz işini yirmi üç Temmuz tarihinin erken saatlerinde gerçekleştirdi Mars. altı numaralı White Spear ekranlarda. Arkadaki safkan White Spear, önde Only the Brave var. sekiz yüz elli bir nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta yedi işini yirmi üç Temmuz tarihinde Ozan Bulut'la gerçekleştirdi White Spear. Arkadaki safkan White Spear'dı. yedi numaralı Hayalet Kız sekizinci koşuya ait son görüntü olarak ekranlarda Metin Yıldız'la yirmi bir Temmuz tarihindeki galobunda altı yüz otuz yedi, dört yüzünü yirmi dört nokta on yaptı Hayalet Kız. dokuzuncu koşuya katılacak isimlerden Budakan, aprentisi Mehmet Kaya ile bu koşuya hazırlıklarını yirmi üç Temmuz tarihindeki galobuyla tamamlayarak son noktayı koydu. altı yüz kırk nokta sekiz, dört yüz yirmi altı oldu. üç numaralı Denizim ekranlarda Bora Serinkaya ile çalıştığı yirmi üç Temmuz'da altı yüz kırk bir buçuk, dört yüz yirmi yedi nokta iki oldu Denizim'in. beş numaralı Oğuz Boylu Servet Ceylan'la bini bir on iki nokta iki, dört yüz yirmi sekiz işini yirmi üç Temmuz tarihinde gerçekleştirdi Oğuz Boylu isimli safkan.
altı numaralı Onurlu Efe Burhan Yeşilbudak'la yirmi üç Temmuz tarihindeki galobuyla yarınki koşu öncesindeki hazırlıkları da tamamlamış oldu. altı yüz kırk iki nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta dörttü. yedi numaralı Cevher Sadık Yıldız'la çalıştı yirmi üç Temmuz'da. Çalışma sonucundaki rakamsal değerlerse altı yüz kırk üç nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz nokta iki idi. sekiz numaralı Kara Mustafa dıştaki isim, Aksoyak içteki. Şaban Öncel'le yirmi iki Temmuz tarihinde sekiz yüz elli üç nokta beş, dört yüz yirmi altı yaptı Kara Mustafa. İçteki isim Aksoyak'tı, dıştaki safkan Kara Mustafa'ydı. dokuz numaralı Anayurt Bünyamin Polat'la yirmi üç Temmuz tarihindeki galobunda altı yüz kırk nokta sekiz, dört yüzünü yirmi nokta üç yaptı Anayurt. dokuzuncu koşuya ait son görüntü ekranlarınıza yansıyacak on numaralı Başhükümdar Aydın Gönültaş'la yirmi üç Temmuz tarihinde gerçekleştirdiği bu galobunda altı yüz kırk nokta dört, dört yüz yirmi altı nokta dört yaptığı Başhükümdar. Akirem Harlak'la çalıştı. Dıştaki safkan Akirem. Değerli izleyenler, İsa Dilber'le yirmi iki Temmuz tarihinde altı yüz kırk bir, dört yüzünü yirmi nokta yedi rakamlarına imza attı Akirem. İçteki isim Harlak'tı. iki numaralı Aladini İsmail Demir'le yirmi üç Temmuz tarihinde sekiz yüz elli altı nokta iki, dört yüzünü yirmi nokta iki yaptı Aladini isimli safkan. üç numaralı Aşk Defteri Vedat İbiş'le yirmi üç Temmuz tarihinde günün erken saatlerinde çalıştı. Galop sonucunda rakamsal değerler altı yüz kırk dört nokta üç, dört yüz yirmi dokuz oldu. İdman Pisti programının sonuna yaklaşıyoruz. beş numaralı Değirmen Altılı ekranlarda Burhan Kılınç'la ekranlarınıza yansıyan bu galobunu yirmi üç Temmuz tarihinde gerçekleştirdi. Rakamsal değerlerse Safkan için altı yüz kırk üç nokta sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta iki oldu. yedi numaralı Flash Girl Mahmut Yardımcı ile yirmi üç Temmuz tarihinde günün erken saatlerinde çalıştı. Galobunda altı yüz kırk iki nokta dört, dört yüz yirmi sekiz rakamlarına imza attı Flash Girl. sekiz numaralı Gülhatçe Uğur Kulak'la yirmi üç Temmuz tarihindeki sprintinde dört yüz yirmi sekiz buçuk rakamına imza attı. Uğur Kulak'la çalışmıştı Gülhatçe.
on numaralı Kaçer Kızı Müslüm Baydan'la yirmi üç Temmuz tarihinde sekiz yüzünü elli yedi nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz buçuk rakamlarını yakaladı. Kır Safkan Kaçer Kızı yirmi üç Temmuz tarihinde çalışmıştı. on bir numaralı Mavi Kalp Resul Keskin'le yirmi Temmuz tarihindeki kısa işinde sprintini yirmi sekiz nokta sekiz yaptı dört yüz metrede. on iki numaralı Özdemir Gülü Mehmet Kıyak'la yirmi üç Temmuz tarihinde altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta yedi rakamlarını yakaladı. Özdemir Gülü yirmi üç Temmuz tarihinde çalışmıştı. Ve bugünkü programımızın son konuğu Şafak Şahane, Flash Girl. Dıştaki safkan Şafak Şahane, hemen içinde Flash Girl var. Necdet Tuncel'le altı yüz kırk iki nokta dört, dört yüz yirmi sekiz işini yirmi üç Temmuz tarihinde gerçekleştirdi Şafak Şahane. İçte ise Flash Girl vardı. Bir İdman Pisti programında sonuna geldik. Her zaman olduğu üzere yarışseverlerimizin şansının dopdolu olduğu günler dileyerek sözlerimizi tamamlayalım.